Bir gün ormanda sevimli bir tavşan yavrusu olan Pamuk, annesiyle birlikte oyun oynuyordu. Pamuk'un en sevdiği oyun, ormanda saklambaç oynamaktı. Her gün yeni yerler keşfeder, çiçeklerin arasına saklanır, sonra da annesinin onu bulmasını beklerdi. Bir gün Pamuk, ormanın derinliklerine doğru kaçmaya karar verdi. Annesini beklerken, büyük bir ağacın gölgesine saklandı. O kadar sessizdi ki, kuşlar bile onu fark etmiyordu. Pamuk'un kalbi hızla atmaya başladı, heyecanla annesinin onu bulmasını bekliyordu. Ancak zaman geçtikçe, Pamuk'un heyecanı korkuya dönüştü. Ormanda tek başına olduğunu düşündüğünde gözleri dolmaya başladı. O an, annesini çok özlediğini fark etti. Pamuk ağladı ve annesini çağırdı. "Anne, beni bul," diye bağırdı. Tam o sırada, annesi Pamuk'un yanına gelip onu sevgiyle kucakladı. Pamuk, annesinin yanında olmanın ne kadar güvenli ve sıcak hissettirdiğini anladı. Annesine sarılıp, "Her yerde olabilirsin ama en güvenli yer her zaman senin yanında," dedi. Pamuk'un annesi gülümsedi ve ona ormanda başka neşeli tavşanlarla tanışma fırsatı verdi. Pamuk, annesiyle birlikte ormanda dolaşmaya devam etti. Bu sefer daha fazla arkadaş edinerek ve birlikte maceralar yaşayarak. Herkes birbirine güvenli ve sıcak bir arkadaşlık sunuyordu. Zamanla, Pamuk'un annesiyle ve yeni arkadaşlarıyla geçirdiği günler ormanda eğlenceli ve unutulmaz anılarla dolu bir döneme dönüştü. Pamuk, her saklambaç oyununda sevdikleriyle bir arada olmanın değerini bir kez daha anlıyordu. Ve ormanda geçen o güzel günlerden biri, Pamuk ve arkadaşları için bir ömür boyu sürecek olan dostluk ve sevgi dolu bir hikayeye dönüştü.